Merhaba, ben Kenan İskender. Avukatım ve mesleğimi Adana'da icra ediyorum. Bu videoda sizlere İlhan Ürkmez'le tanışmaya giden sürecimin öncesi ve tanıştıktan sonraki süreci kısaca anlatmak istiyorum. 2020 yılında kalp krizi geçirdim. 2 tane damarımın tıkalı olduğunu öğrendim. 2 tane stent takıldı. Ve stentlerin vücuduma uyum sağlama süreci inanılmaz şekilde uzun sürdü. Bu süreç sadece bedensel anlamda değil, maalesef psikolojik anlamda da ciddi şekilde bende sorunlar yaratmaya başladı. Panik ataklar çok fazla geçirmeye başladım. Yolda yürürken panik atak mı geçiriyorum şeklinde korkular sarmaya başladı. Hayatımda bir şeylerin eksik olduğunu ya da bir şeylerin yanlış şekilde bugüne kadar geldiğini anlamaya başladım. Birçok doktora gittim, kan tahlilleri verdim ama tıp maalesef bendeki sorun hakkında herhangi bir çözüm bulamadı. Kendi sorunumu kendim gidermeye karar verdim. Önce internet ortamında yaptığım araştırmalar beni kişisel gelişimle ilgili kitaplara yöneltti. Temelden kişisel gelişimle ilgili kitaplar okumaya başladım. Okudum, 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 okudum. Güzel kitaplar bulduğum zaman bu kitapları 2 defa, 3 defa okudum. Ve bu kitaplar, bu okumalar beni nihayetinde çekim yasasına götürdü. Çekim yasası epey ilgimi çekti. Ama okumuş olduğum kitaplarda bir şeyler eksikti. Evet, sorunun olduğunu bulmuştum ama bu sorunumu çözecek olan çekim yasasının kitaplarda anlatılan bölümünde bir bölüm eksikti. Ama bu bölümün ne olduğunu bilemiyordum. Araştırmalarıma devam ettim ve yapmış olduğum araştırmalar beni İlhan Ürkmez'e götürdü. Para Kazandıran Yasalar isimli kitabına ulaştım. Bu kitabı tam tamına 4 defa okudum. Bir ders kitabı okur gibi okudum. Her kelimesini, cümlesini, satırını ezberlercesine okudum. Sorunumun ne olduğunu bulmuştum. Eksikliğin de ne olduğunu bulmuştum. Ama bundan sonrası için artık bunun daha ileri bir safhaya taşınması gerektiğini de anlamıştım. İlhan Ürkmez'le irtibata geçtim. Kitabını okuduğumu anlattım ve vermiş olduğu Para Kazandıran Yasalar isimli eğitimini almak istediğimi belirttim.
Eğitimi almaya başladıktan sonra birinci dersten, ikinci dersten, üçüncü dersten sonra herhangi bir gelişim, bir değişiklik yoktu. Fakat dördüncü, beşinci ve altıncı derslerden sonra hayatımda bir şeylerin değişmeye başladığını, düşünce yapımın değişmeye başladığını, duygu yapımın değişmeye, davranışlarımın değişmeye başladığını hissetmeye ve görmeye başladım. 9. 10. ve 11. dersten sonraysa artık ben bambaşka bir Kenan'dım. Eğitimin başında İlhan Bey şöyle bir şey söylemişti. Kenan Bey dedi, derse başlıyoruz. Fotoğrafınızı çekin ve kenarda dursun. Eğitim bittiği zaman bu fotoğrafa tekrar bakacaksınız. Bakın bakalım bu fotoğraftaki Kenan ile şu anki Kenan aynı kişi mi diye. Daha eğitim sürecim devam ediyor ve 11. ders bitti. Önümüzde daha nice dersler olacak. Ama size şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki eğitimin başındaki o fotoğraftaki Kenan ile şu anki Kenan aynı kişi kesinlikle değil. Hayatınızda eğer bir eksiklik görüyorsanız, hayatınızda bir şeylerin yanlış gittiğini hissediyorsanız İlhan Hoca'yla kesinlikle tanışmanız lazım. Hayatınızın nereden nereye varacağını şu an tahmin bile edemezsiniz. Geriye dönüp baktığınızda vardığınız yere inanamayacaksınız bile. Mutlaka Para Kazandıran Yasalar isimli eğitimi almanızı ısrarla tavsiye ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.